Daha yoruldum ya ama bu 4 kat yer altında 24 metre otopark yapıyoruz. Betonu şu an bitiriyoruz. İnşallah sene sonu. Şu an 8 milyon içinin ihalesini yaptık. Daha sonra bizim Türkiye çapında proje olduğu için yeri bize nasıl yaparız? Yani belediye kendi proje olur. Yani hastane hastane. Geliştirilen şeyleri hepsinin şeyini alarak ona göre çocukların gelişmesi yapar. Görmüş orada. Yani kimse orada
Kulaklıkla daha rahat dinliyor. Çocuklara özgü bir anlatımla.
Ecdadımızın bize armağan ettiği en güzel şehirlerden bir tanesi ve önemli Osmanlı Devleti'nin çok önemli kurucularının bulunduğu, meftun olduğu aynı zamanda ve koca bir aslında imparatorluğun da çıkış noktası diyebileceğimiz bir bölgemiz. O yüzden de özellikle geçmişimizin burada mükemmel bir şekilde canlandırıldığını gördük. Bu aslında gençlerimizin tarihle buluşmasını, onların medeniyet değerleriyle tekrar buluşmasını, unutmamalarını, yaşatmalarını sağlayacak çok önemli bir eser. Ama bu boyutta doğrusu bir panoramik müze görmedim. Burası herhalde görülebilecek en mükemmeli. O yüzden çok kıymetli başkanımızı, buraya emek veren ve rahmeti rahmana kavuşan Halil İnancık hocamızı ve diğer tabii tüm uzmanları tebrik ediyorum, kutluyorum. Bir tarihi yolculuğa çıktık açıkçası. Zaten herhalde bu tür mekanların kurulmasının sebebi de bu milli şuurun, manevi duyguların bir kez daha canlanması ve canlı tutulması. O yüzden ben de adeta öyle bir duygu uyandırdı. Her yönüyle gerçekten örnek gösterebilecek mükemmel bir iş yapılmış. O yüzden emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Ve tabii herkesi burayı görmeye davet ediyorum.